Evet. Ben video çekiyordum ki bir anda tabletin boyut sınırına ulaşıldığı bildirimi geldi ve ben de part 2 çekmek zorunda kaldım. Bu karakterde kalmıştım. Demiştim ki bunun yüzünde benim hiç fark edemediğim çok büyük bir sıkıntı var. Şu gözleri sanki biraz orantısız olmuş ve çok açık renk. Öbürküne geçelim. Kaslı bir amcamız var. Ya bunun zaten lakabını, esprisini anlamışsınızdır işte. Bunu çok durmayacağım o yüzden. Böyle şapşik ağızlı, şaşırık ağızlı bir çocuğumuz var burada. Kız çocuğu. Şaşırık ağzı ne ya? <laughs> Böyle biraz garip ağızlı bir çocuğumuz var. Saçını çok sevdiğim bir karakter var. Bu bir ünlü şarkıcı. Belli ediyor zaten kendisini. Ben çok ünlü biriyim, güzel biriyim diye. Bu şekilde. Ve bu arada arkadaşlar ben bu karakteri anime kızına aşırı benzettim. Nedense. Hiç alakası bile yok ama ben benzetiyorum. Bu çok tatlı bir karakter. Bu da çocuk karakterlerden birisi. Bu da şey, az önce anne çocuk şey vardı ya. Nerede o çocuk? Bulamıyorum ha. Delireceğim. Heh, burada. Onun en yakın arkadaşı, yani en yakın arkadaş bunlar. Birazcık uzun yapmışım. Yemiş içmiş büyümüş. <laughs> Anası ne yedirmiş. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu Cinderella benzetmeye çalıştığım, üstüne de ne olduğu hiç belli olmadığı için Cinderella yazdığım çok kötü bir karakter. Buna baktıkça utanıyorum, o yüzden hemen geçelim. Bu yaratık serisinden ben bunu önce, hani demin kaslı abimiz vardı ya, onu yapacaktım. Ama iğrenç bir şey dönüştüğü için ben bunu hem kız hem tavşan hem kaslı hem de böyle elini köpeğe çeviren bir <laughs> karakter yapmak istedim. Yalnız şöyle baktığımızda bu yaratık bu değil gibi duruyor. Yani. Bu da düğün serisi için yaptığım bir karakter. Ayakları bağlanmış. Kıyafeti kaymış. Yaşlı dede bir nikah memurumuz. Ya, iğrenç. Ve son düzlükteyiz. Önce Angel'ın özelliğini göstereyim. Benim bir tane cüzdanım var ama üstüne her yerine, yani bırak yazmadık bir yer